Merhaba sevgili gençler. Bugün 5. sınıf Fen Bilimleri dersimizde insan ve çevre ünitesinden geri dönüşüm konusunu işleyeceğiz. İlk olarak geri dönüşümün sembolüne bakalım istiyorum. Daha önce mutlaka görmüşsünüzdür bu sembolü. Almış olduğunuz yiyeceklerin paketlerinin üzerinde, karton kutularda, plastik şişelerin üzerinde bu işarete sıklıkla rastlarsınız. Atıkların çeşitli işlemler sonucunda ham maddeye dönüştürülüp üretim sürecine yeniden dahil edilmesine geri dönüşüm denir gençler. Tükettiğimiz ürünleri uygun geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Örneğin gazete, dergi, defter ve benzeri malzemeleri kağıt atık kutusuna, cam şişe, kavanoz ve benzeri maddeleri cam atık kutusuna atmalıyız. Plastik şişe ve benzeri maddeleri plastik kutusuna, meşrubat, konserve kutuları gibi atıkları ise metal kutusuna atmamız gerekir. Geri dönüşümle neleri sağlamış oluruz? Şimdi buna bakalım. Geri dönüşümle doğal kaynaklarımız korunur, enerji tasarrufu sağlanır, ekonomiye katkı sağlanır, atık miktarı azalır, gelecek için yatırımdır. Geri dönüşüm hepimizin hayatı için önemli bir süreçtir gençler. Doğal kaynaklarımızı korumak, enerji tasarrufu sağlamak, ekonomimize katkı sağlamak için geri dönüşüm yapmamızda fayda var. Pekiştirelim kısmındaki sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz, insan ve çevre ilişkisiyle ilgili verilen cümlelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Hemen ilk cümlemize bakalım. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortama çevre denir. Evet, çevrenin tanımını sizlerle daha önce yapmıştık. Canlı ve cansız tüm varlıkların bir arada bulunduğu ortama çevre denir. Bu doğru bir cümle. 2. İnsanlar çevreyi sadece kötü yönde etkiler. Burada sadece kelimesi cümlemizi yanlış hale getiriyor gençler. İnsanlar çevreyi sadece kötü yönde etkilemezler. İyi yönde de etkileyebilirler. Dolayısıyla bu yanlış bir cümle oluyor. 3. Ağaçtan dökülen yapraklar toprak kirliliğine yol açar. Sevgili gençler, ağaçtan dökülen yapraklar toprak kirliliğine yol açmazlar. Bu yanlış bir ifade.
4. Çevrenin insanlar tarafından doğal olmayan bir şekilde bozulmasına çevre kirliliği denir. Evet, çevrenin kirliliği tam olarak bu şekilde tanımlanır. Doğru. 5. Fabrika bacalarından salınan gazlar hava kirliliğine sebep olur. Doğrudur gençler, fabrika bacalarının saldığı gazlar havayı kirleten gazlardır. 6. Toprak kirliliği toprağın verimliliğini artırır. Gençler, toprağın verimliliğini toprak kirliliği azaltır demiştik. Bu cümle yanlış bir cümle. Devam ediyoruz. 7. cümlemizle hava kirliliğini önlemek için orman tahribatının önüne geçilmelidir. Evet sevgili gençler, ormanlar dünyanın akciğerleridir. Dünyamızın nefes alabilmesi için ormanlara ihtiyacı var. Yani hava kirliliğini önlemek için orman tahribatını da önlemek gerekir. Bu doğru bir ifadedir. 8. cümle, hava kirliliği kanser gibi ciddi hastalıklara yol açabilir. Evet, hatırlarsanız size bu bilgiyi vermiştik. Hava kirliliği akciğer kanseri gibi ciddi hastalıklara yol açabilir demiştik. Doğru bir cümle kurulmuş burada da. 9. İçme sularının kirlenmesine hava kirliliği denir. İçme suları kirlenirse biz buna hava kirliliği değil, su kirliliği deriz gençler. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. 10. cümle. Tarımsal amaçlı kimyasal gübre ve ilaçlar çevre için büyük tehdit oluşturabilir. Evet, tarımsal amaçlı kullanılan kimyasal gübre ve ilaçlar eğer bilinçli kullanılmazlarsa çevre için büyük bir tehdit oluşturabilirler. Bu doğru bir ifade. 11. cümlemiz. Su arıtma tesislerinin sayısı azaltılmalıdır diyor cümle. Hayır gençler, su arıtma tesislerinin sayısı artırılmalıdır. Bu yanlış bir ifade. 12. Fosil yakıt kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Hemen konu anlatımımızdan hatırlatmak istiyorum. Fosil yakıtlar kömür gibi yakıldıklarında doğaya zararlı gaz salınımı gerçekleştirirlerdi. Dolayısıyla fosil yakıt kullanımını yaygınlaştırmak hava kirliliğini artırır gençler. Burada yanlış bir ifade kullanılmış.
13. cümle. Asit yağmurları toprak verimliliğini artırır diyor. Biz asit yağmurlarının toprak kirliliğini arttırdığını söylemiştik ve toprak kirliliği toprağın verimliliğini azaltır sevgili gençler. Burada artırır diyor. Yani yanlış bir ifade kullanılmış. Son cümlemiz 14. cümle. Erozyonu engelleyici tedbirler alınmalıdır. Evet gençler, erozyonu engelleyici tedbirler alınmalıdır. Bu doğru bir ifade. İkinci sorumuza geçelim. Çevrenin kirlenmesi ile ilgili bilgiler uygun şekiller ile eşleştirilecek burada. Hemen bakalım. A şıkkında sebep olduğu kirlilik ile suda yaşayan canlılar ve o canlılarla beslenen diğer canlılar da etkilenir diyor. Suda yaşayan canlılar ifadesi burada bizim için önemli. Demek ki biz burada su kirliliğinden bahsediyoruz. Hemen yazalım. B'ye bakalım. Zararlı maddelerin toprağın yapısına karışması öncelikle bitkiler, sonrasında ise tüm canlılar etkilenir. Evet gençler, zararlı maddelerin toprağın yapısına karışması dediğinde hemen burada toprak kelimesini çizmiştik. Demek ki biz burada toprak kirliliğinden bahsediyoruz. B harfini toprak kirliliğini gösteren görselin altına yazıyoruz. C şıkkındaki cümlemize bakalım. Sanayi tesisleri ve yerleşim yerlerinin bacalarından çıkan dumanlar ve egzoz gazlarının sebep olduğu kirliliktir. Sanayi tesisi bacaları ve buradan çıkan duman ve egzoz gazlarının sebep olduğu kirlilik elbette ki hava kirliliğidir. Hemen C harfini hava kirliliğini gösteren görselin altına yazıyoruz gençler. Son olarak Ç cümlemize bakalım. Pek çok canlıya ev sahipliği yapan ağaçların oluşturduğu sistemin zarar görmesi erozyon, sel ve çığ gibi felaketleri artırır. Burada bizim için önemli olan kelimemiz ağaçlar kelimesi. Pek çok canlıya ev sahipliği yapan ağaçların oluşturduğu sistem, yani neyden bahsediyoruz? Ormanlardan bahsediyoruz. İşte burada da orman tahribatı söz konusu. Ç harfini orman tahribatını gösteren görselin altına yazıyoruz gençler. Bugünlük dersimiz bu kadar sevgili gençler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.